Sabah ilk iş deneyime bakmak oldu. Bekledim. Uzun zaman geçti de diyebilirim. Sabah da yaptık değil mi? <laughs> Dün yaptık. Şimdi de ne kadar hale geldiğine bakın. Herkes kusacak gibi olmuştu. Bunun, bunun, bunlar nedir diye soranlar hatırlamanız için getiriyorum jelibon. O yüzden asla ama asla bunları yemeyin. Yerseniz karnınızın içinde bu görüntü oluşur. Deneyimin sonucu çok kötü olmuş. Iy, iğrenç. Beğen. Umarım beğenirsiniz videomu. Bu video inşallah hepinizi bilgilendirmiştir. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.